Yalan dünya, yalan dünya, kimselere kalmaz dünya. Hepimize yolculuk var, ahirettir gerçek dünya. Hepimizin bir canı var, her insanın bir vakti var. Hepimizin bir canı var, her insanın bir vakti var. Ne ihtiyar ne gençler var, hep girdiler kabirlere. Kalmaz dünya, kalmaz dünya, kimselere kalmaz dünya. Hepimize yolculuk var, ahirettir gerçek dünya. Kimselere kalmaz dünya. Dönüp bakın gidenlere. Ne zenginler ne fakirler, hep girdiler kabirlere. Kalmaz dünya, kalmaz dünya, kimselere kalmaz dünya. Hepimize yolculuk var, ahirettir gerçek dünya.